Kibrit kutusu kadar peynir, dört dilim ekmek.
Ay İzem, senin yaşları, otuz beş yaşlarındaydım. Ben böyle yavaş yavaş sallanmaya başladım. O zaman yorgunum. Tansiyonlarım düşüyor. Kilo almaya başladım. Şimdi diyetisyen, hastanede de yöneticiyim o zamanlar. Diyetisyen arkadaşlar var, geliyorlar, bana anlatıyorlar. İşte bir dilim kibrit kutusu, yani iyi olmak istiyorum. Akşam kilometrelerce yürüyorum. Emirgan'da oturuyorduk. Bebek'e kadar yürüyorum. Akşamda yok, olmuyor, olmuyor, olmuyor kardeşim.
Neyi kestiniz ilk?
Bir türlü istediğim formata. Çünkü süt ürünleri zaten glutene karşı benim hassasiyetim varmış. Ve insülin rezistansım varmış.
Hmm.
Artı otoimmün hastalıklarıma bağlı olarak tabii, hani astım. Bunlar vücutta benim genlerim paslanmış zaten. Yani ben tabii gençken, şimdi yirmi yirmi beş yaşlarında yiyorlar. Gençler çok erken artık pas, genler paslanmaya başladı diyeyim. Epigenetik değişiklikler olmaya başladı. Çok erken kilo alıyor çocuklar ama normalde biz tabii yirmi yirmi beşten sonra daha fazla kilo almaya başlıyoruz. Çünkü genlerde olumsuz epigenetik değişiklikler başlar. Ne demek istiyorsun? Mesela karbonhidrat metabolizmasında görev olan genler yaşla beraber hipermetilasyona bağlı olarak, paslanmaya bağlı olarak çalışmamaya başlar.
Hı hı.
Ve daha hızlı kilo almaya başlar. İşte menopoz zamanı bu dönemlerden bir tanesidir.
Hı.
Ee, olumsuz epigenetik değişikliklerin, driftin esasında bütün vücutta yavaş yavaş başlaması. Bunu ilk önce geriye çekmek gerekir. O yüzden biraz önce bahsettiğim gibi beslenme seçimlerinde sabah, öğle, akşam genetik testlerinizi, nütrigenetiği bilmiyorsanız bu genetik testlerde oluşan, yani genetik testleri dizayn edip olumsuz epigenetik değişiklikleri geri çekme şansınız var.
Hı hı.
Burada hangi suplementleri vücudunuz daha ön planda olduğunu bilmezseniz. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Hasta karşımıza gelir. Cilt sorunu, geçmeyen cilt sorunu. Özellikle ergenlik, şeyden sonra menopoza yakın, tabii olumsuzluklar daha belirgin olduğu için işte git, geçmeyen egzamalar olabilir. O, viral enfeksiyonlar, hastalıkları daha çok hastalanıyorum diye diyen kişiler olabilir. Bunlara baktığımda şöyle dönüyorum ya, A vitamini, iki tane A vitamini vardı.
Hı.
Bir tane bizim bitkisel, bir de hayvansal. Beta karoten dediğimiz bir hayvan, bitkisel kaynaklı havuç yeriz ya biz.
Hı hı.
Havucu aktif hale geçirmesi, aktif hale geçiren, aktif A vitamini geçiren, enzimi kodlayan genlerde o kişinin sorununu görüyorum. Sonra dönüyorum ki, ya diyorum senin cildinle ilgili sorun yok mu? Çünkü ben genetikten fenotipe ya da fenotipten genotipe görebiliyorum. Yani bir hasta karşıma geldiğim mi? Ciltle ilgili sorun, depresyonla ilgili, işte beyin sisiyle ilgili sorun olduğunu, hangi genetik zeminde olduğunu söyleyebiliyoruz. İşte bu fenotipten genotipe yansıyan, hastalığa yansıması. E, ya da gördüğümde kişiyi görmesem bile diyorum ki, ya diyorum senin ciltle ilgili bir sorunun yok mu? E var hocam diyor. Değil mi? Olmaması mümkün değil. Hem D vitaminin V D R reseptörlerine sorun olan vakalarda D vitamini bağlanma reseptörü, hem de A vitamininde sorun varsa o kişide bağışıklık sistemi, immün sistem, Alzheimer, demans, otoimmün hastalıklar olma riski diğerlerine göre daha fazla. Bu da ne zamana daha belirginleşiyor? Yaşla beraber, menopozla beraber, andropozla beraber.
Hmm.
Şimdi kadınlar tabii ergen ergenliğe girdiği için biz daha erken karşılaşıyoruz. Erkekler de elliye doğru daha çok sorunlarla karşılaşıyor.
Hmm.
Ama bence yirmi beş otuz yaş gerçekten e, ciddi olarak e, çevirmek mümkün ve muhakkak çevirmek gerekiyor. Başka şansımız yok. Çünkü ondan sonra oluşacak hastalıklar, otoimmün hastalıklar, alerji ve e, bu hastalıklar her geçen gün artıyor.
Hı hı.
İngiltere'de Alzheimer iki bin elli senesinde patlayacak. E, Alzheimer'ı oraya Alzheimer olduktan sonra geri döndürmek çok zor. Ama Alzheimer olmaması için ben onun projesini de yazdığım için ve ona bir panel de hazırladık. Risk panelleri. Kardiyovasküler hastalıklar bir risk, otoimmün, depresyon bir risk, hiperlipidemi bir risk, A vitamini bir risk, D vitamini bir risk, B on iki vitamini bir risk. O, vücutta neyin çalışıp neyin çalışmamasına göre makinenin yerini görmek ve ona göre bir dizayn yapmak gerekiyor. E, bilmem ifade edebiliyor muyum Gizemciğim? E, bu hani...
Elbette ama şöyle bir toparlayacak olursak o zaman şunu anlamamız gerekiyor. Hem benim için hem e, bu yayını şu an seyreden ve sonrasında seyredecek olan izleyicilerimiz için. Menopoza bir hazırlık süreci var. Bunu mutlaka yapmalıyız. Bunu da yirmi beş otuzlu yaşlardan itibaren başlamalıyız ve menopoz sürecine kadar devam etmeliyiz. Bunu da mutlaka e, kaliteli, kaliteli karbonhidratlarla değiştirmeliyiz. Ek, kullandığımız unu ve ekmeği. E, yağlarda zeytinyağı ağırlıklı beslenmeliyiz. Laktoza dikkat etmeliyiz süt ve süt ürünlerinde. Şunu sormak istiyorum. Biz geçtiğimiz yayında baklagillerin de tehlikeli boyutta olabileceğini e, konuşmuştuk. E, ekleyelim mi bunu da? Yani baklagillerde nasıl bir eliminasyona gidelim?
Evet, bağırsak florası, evet. Bağırsak florası kötüyse sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Şimdi beslenmeyi muhakkak şöyle, ben üç günlük, üç gün mucizesi dediğim olay esasında hep bahsettim. üç gün mucizesi esasında prostat kanseri erkeklerde yapılmış. üç gün mucizesi değil tabii. Yani yayın, makale öyle yapılmış.
Hı hı.
Prostat kanseri erkeklerde yapılmış. Ve prostat kanseri erkeklerde üç gün ciddi almışlar, bir yere toplamışlar ve orada diyetlerini değiştirmişler. Daha sonra bunun kontrolüyle beraber diyet kontrolleri üç ay boyunca evde e, diyetisyen ve egzersizleri düzgün yapacak takibine bakmışlar.
Hı.
Daha sonra olumsuz epigenetik değişikliklerin geri gittiğini göstermişler.
Hı.
Hmm. İşte üç gün mucizesi dediğim şey esas üç gün bir değiştirebilsek, besinlerimizi, egzersizlerimizi yapabilsek, o farkındalık yavaş yavaş vücutta hissediliyor ve o hissettirildikten sonra onu tabii ki yaşama bir oturtturmak gerekiyor sevgili dostlar. İnanın ki şöyle üç dört ay yaptığınızda çok daha rahatlayacaksınız. Şimdi beyninizde de aynı ödem oluyor. Yani yüzüğü takıyorsunuz, sizin elinizdeki ödem Aynı şekilde beyninizde de oluyor, o nöronlarda da oluyor ve bakışınız tabii ki hayata bakışınız da menopozla beraber artıyor. E, ben çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Benim makyaj çantamda olmazsa olmaz. Bir kere bunu söyledim. İnan. Hani siz güzel mi olmak istiyorsunuz? Yüzünüzün güzel mi olması istiyorsunuz? Vücudunuzun güzel mi olması istiyorsunuz? Yaşla beraber az yaş makyaj çantası.
Çok merak ettim.
Benim çantamda her dakika, hani uçakta bile, kızım geçen gün fotoğrafını çektim. Anne diyor uçakta bile, uçakta bile lastiksiz gezmeyeceksiniz dostlar.
Pilates lastiği mi o?
Evet. Yani bacağın arasında hani bacaklarımızda hareketlerimiz var ya, yani nerede olursa bu bunsuz gezmem.
Evet.
Buna bir makyaj çantamı böyle cebimde, sırt çantamın köşesinde.
Hocam A vitamini falan çıkacak zannettim ben.
<laughs> Ya elimde, elimde bütün genlerdeki epigenetik değişikliği sağlayacak bir şey varken niye tek vitamine kalayım ki? Bu benler, bu gen, bu yani evet.
Lastikle bacak antrenmanı yapmak. Lastikle bacak antrenmanı oturduğumuz yerde bile.
Bravo. Yani
Vallahi bundan sonra bir lastik alacağım, yayınlarda bacağıma bağlayıp kullanacağım.
ya süper, esasında iki lastiğim var. Bir tanesi de işte yavaş yavaş başlayacağım. Hadi kızlar, ay baylar bayanlar. Hadi başlayalım, ne dersiniz? E, gerçekten geçen gün uçakta aklıma geldi. Yani canım sıkılıyor zaten üç buçuk saat git gel, biraz da fazla gidip geliyorum herhalde.
Ay çok mantıklı ve akıllıca.
Hadi. Ve tabii uçakta bir de etkileniyorsunuz. Ya dedim bir dakika ya, ben bu ödemi bari uçak deyince ödemi engellemek için lastiğimi çalıştırayım demeye başladım. Hani hareket etmek lazım. Çocuklar şahane, kızlar, beyler, bayanlar. Ha, şahane gerçekten uçakta lastikle. Ee, çok iyi. Yanda sorudan ne yapıyorsunuz? Hep ödem olmasın diye e, yapıyorum. Ay, arkadaşlar şey yapmak lazım. Durmamak lazım. Utanmanın bir anlamı da yok. Egzersiz yapıyorsunuz. Yani yanınızda kimse yoksa egzersizinizde her yerde yapacaksınız. Yani tek bir tek bir vitaminin, tek bir genle yapabileceği bir şeyi esasında bir lastikle bütün genlerde epigenetik değişiklik yapabilirsiniz. Egzersiz çok önemli. Egzersiz ama hani haklısınız her gün belki ben mesela açıyorum YouTube'dan yarım saatlik egzersiz bakıyorum. İzometrik egzersizleri tercih ederim daha çok. Hani çok böyle e, artık e, aerobik egzersizlerden biraz uzak duruyorum. Ama izometrik egzersizleri yaparım. Ha yapamadım mı? Televizyon seyrederken, kitap okurken, e, gece yatmadan önce, <laughs> sabah kalktığım zaman muhakkak yüz kere egzersizimi ihmal etmem. Eğer yüzünüzün güzel olması istiyorsanız kızlar, eğer hayatınızda değişiklik istiyorsanız egzersiz şart. Evet, çok,